Zeynep hazır mısın?
Evet.
Üfleme!
Söndü. Yerde sönüyor.
Böyle yukarıdan aşağı getirseniz olur mu? Anne hızlı koş.
Ya bu maytap iyi değil. Çift maytap koysak.
Anne koş. Koş. Kapat kapat kapat.
Gidiyor, gidiyor.
Aa, maytap iyi değil.
Sönüyor. Zeynoş bakalım ne olacak? Ne? <laughs> Söndü.
Anne kapat.
Yukarıya doğru şey yapacağım.
Ne? Gitmiyor bu. Niye böyle?
Ortadan ya.
Hey bitti.
Bir tane miydi maytap?
Bir tane daha var da. Evet Zeynep Alem. Bugün yeni bir video çekeceğim mi?
Evet.
Ne zaman uzun videolar çekeceksin? Çocuk videolar.
Bir gün olur. Bir gün.
Şimdi takipçi bekliyorsun.
Evet.
Ne oyun oynuyor?
Ablamın oyuncaklarıyla tavşanlarla oynuyor.
O da güzel. Bay bay yap.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Balıkçı yerine giremedik.
Hadi söyle.
Merhaba arkadaşlar, biz balıklara gidemedik ama burada geziniyoruz.
Neredesin?
AVM'de.
Annen nerede? Evet. Hayır gel tekneye çıkacaksın.
Evet. Kardeşim de geldi.
Gel. Hop çık bakayım. Çıkabilirsin.
Baba çıkamadım.
Çıkabilirsin. Hop gel. Ay. Hadi git tekneye sür.
Nerede tekne? Umay gel. Hadi tekneye sürelim.
Zeynoş.
Arkadaşlar tekne sürüyoruz. Kardeşim orada istiyor. Hop gel bakalım. Arkadaşlar şimdi kardeşim de biniyor. Teknede. Arkadaşlar eğleniyoruz. Ay düştüm. Sürüyor.
Evet Zeynoş. Şimdilik yeter video. Kapatıyoruz. Bay bay ya.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Umay ablasını bıraktı. Şimdi tek başına burada. Hadi Umay. Anne bak, anne orada. Hadi. Hadi yürü. Bak abla geliyor. Gel.
Hadi gel. Hadi.
Bak abla geldi. Dur. Yakaladı seni. Demiş bu ne yapıyor? Hadi. Yavaş Zeynep. Yürü. Yürü. Yürü Umay. Bak Zeynoş gidiyor, gel. Hoppa, gel. Gel, Zeynoş nerede? Zeynoş nerede? Zeynoş gitti. Zeynoş nerede Umay? Bak orada. İyi. Hop. Hoppa. Düzelttim seni. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Umay. Cız. Hadi gidelim. Hadi gidelim.